Teçhizat lazım.
Merhaba arkadaşlar, ben Peten. Ee, bugün sizlerle birlikte Valorantta rakiplere saplayacağız.
Alsana.
Ee, bakalım nasıl olacak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet. Başlayalım hemen. Böyle legit oynayacağım arkadaşlar. Çok kasmayacağım. Şöyle. Mesela
Kanka hepsi burada la. Ateş edemedim adamlara. Aynen çocuğum, hepsi çıkacak önüne.
Spike B'de düştü.
mesela belamızı atalım.
Gelden
Evet, belamızı atamadık, olsun.
Ha, gir oğlum gir, bir şey olmaz, mallar zaten.
Sıkıntı değil.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de direkt solunda can basıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Aha. Adam spike alıp dönecek kanka. Dönüyor dönüyor.
Haydi abi.
Yerleştirildi.
Alo, alo, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam, okey.
Kayo git öl, git öl. Ne de olsa alacağız, git öl. Uğraşmana değmez, git öl. Arkadaşlar siz de hilemizi almak istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız.
Kanka hepsi yaptı, direkt karşında.
Arkadaşlar
Aynen ama bak orada.
discord nokta g g d v n girebilirsiniz arkadaşlar.
Bak lan geçmiş, hamamdaymış.
Evet, bela attı adam. Bizim atamadığımızı attı adam. Olsun, bir sonraki tur biz de atarız.
Bu ateş gücüne yetecek.
Evet, şöyle vandalımızı kapalım hemen. Devam edelim. Ee, arkadaşlar ne istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Nasıl oynayayım, ne yapayım? Onları yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyacağım.
Ne yapacağım ben buraya tek mi bakayım? Bakayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi adamlar nerede? Hepsini bulacağız. Mesela burada biri var. Mesela o ölecek. Şimdi gelsin o. Mesela öldü bu.
Spike A'da düştü.
Şöyle B'ye gidelim hemen. B'deler.
Ne görecekler?
Evet.
Bir düşman kaldı.
Bela salsanıza. Bela salar mısınız?
Oğlum onu ben alacaktım lan.
Hayır hayır, bela salın.
Kanka adam alıyor, oynuyor, vuruyor.
Evet beyler.
Anneniz ateş demedi mi?
Belamızı attık. Ee, gördüğünüz gibi
Ateşimin yanında hepsi.
bir sonraki tura artık zengin gireceğiz. yedi bin üç yüz kredimiz var. sekize üç gidiyoruz. Ayarlarımı yapmaktan oynayamadım. Kusura bakmayın. Ee, onun harici şimdi adamları saplayacağız ya. Adamları deşeceğiz ya. Adamların içinden geçeceğiz. Gelsinler bakalım. Gelin beybiler. Anasını satayım, kör attı. Kör attığı için öldüm beyler. Yoksa ölmezdim bakın. <laughs> Regit oynuyorum diyorum sizlere. Kör attı nasıl öleyim değil mi? Kördeyken. O yüzden öldüm yani.
Spike A'da düştü.
Yoksa ölmem ben kolay kolay.
Sağımda, sağımda.
Bir düşman kaldı.
Evet. Haydi beyler alırsınız.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım ben.
Evet. Kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş tamam. Çok iyi. Biz bitiririz maçı ya hızlıca. Evet beyler. Haydi bakalım. Şimdi buradan biri geliyor. Allah kör attı gene bana.
Oğlum siz kafayı mı yediniz adamlar?
Arkadaşlar kör attığı için vuramadık. Yani körken nasıl vuralım tekrar diyorum.
Oğlum dur.
Evet. Bir sonraki el Rage oynayacağım arkadaşlar.
Kanka, uf.
Daha en kısa ayarları hilenin. Topu fullledim biraz o kadar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet. Bakalım alabilecek miyim? Evet alamadı. Çok güzel. Şimdi.
Bu yarının son turu.
Evet. Şöyle Şerif çekelim. Vandalı çekelim. Gidelim bakalım.
Oğlum O P'de desen var mı?
Yok maalesef. Bende de kömür var.
Ha ya, bu kömürlerle olmayacak bu işler herhalde.
Ee, ben buradan Phoenix kör attığı için buraya saklanacağım arkadaşlar.
Şimdi silah.
O öğrenmiş artık benim ne yapacağımı. Biz de kör atacağız artık.
Benim diğer hesapta da full savaş bileti bir var Vandal'da da.
Bakalım.
Bir outlaw yok bende de.
Gözlere dikkat.
Ben de öbür hesapta bir var ya.
Kafadan.
Öldü mesela o. Hop bu da öldü. Mesela Q'muzu şuraya atalım. Can alalım hemen. Ben bu yüzden Phoenix seviyorum. Kendine can verebiliyor. Hoppa. Sen de geber. Allah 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 Allah. Panik ettim, panik ettim. Panik etmeseydim alırdım onda. Panik ettim biraz.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Spike A'da
Panik et biraz. Ondan alamadım yani beyler. Kusura bakmayın.
Kaya'nın flash'ını yedim ya.
Solda adam.
ayakta kalan son oyuncu.
Helalsin reis. Evet, kaç dakika olmuş yayın? Daha altı dakika olmuş. Şimdi şerifimizi alalım hemen.
Güzel bir şerif deseni kimde vardı? O mu? Kayo sende mi var?
Evet.
Kanka İyon da ne bileyim. Neyse.
Beyler tekrar söylüyorum. Discord'umuza katılarak
Eyvallah.
hilemizi satın alabilirsiniz.
Kömür olmadığını ben de biliyorum.
Ee, YouTube'dan fiyat veremiyorum.
İyon
Onu söyleyeyim sizlere ilk olarak.
İyon iyi de.
Sonra fiyat yazmayın yorumlara.
İyon'u aldığımda vuramıyordum bile. İyon olmasaydı
Ya beyler düşsün ya. Şunları bir susturayım.
Sana ne oğlum?
Şunları bir susturayım. Tamam. Bakın. Orada Raze var. Mesela. Öldü mesela. Şimdi orada arkada var biri de. Oraya gideceğim. Salarlarsa tabii. Takım da iyi oynuyor. Ee, aldım, alamadım. Teker teker pikleyeceğim. Kör attı. Hadi be. Ben burada kolsuzluğuma denk geldi. Sonra yorumlara iyi ile bile oynuyor yazamayın.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş.
Sen de herkes gibisin.
Çok iyi kazanıyoruz ya.
Dolduruyorum.
üç tur kalmış. üç tur kazansak tamamdır. Şöyle vandalımı kaptım. Evet. Bu arada beyler her akşam ee, TikTok'ta yayındayım, haberiniz olsun. TikTok'tan da takip ederseniz sevinirim.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Evet. Şimdi hepsini vuralım bakalım. Dur şuraya bir kör.
Gözlere dikkat.
Burada biri var mı?
B'de birden fazla.
Hadi be. Kötü öldük. Sıkıntı değil.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Helalsin.
Yok oluşa karşı sağ kaldım. Bunlar mı beni alt edecek?
Spike bizde. Şöyle atalım. Gel buraya. Al şu Spike'ı. Tamam. Adam vurmaya hedefli oynayacağım. Hedefim adam vurmak olacak. Mesela burada biri vardı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kaç kere ölmüşüz? dokuz kere ölmüş. Çünkü ilk başta e, ben ayar yapmaktan oynayamadım beyler. Haberiniz olsun, sonra çok öldüm. İşte hileyle bile oynayamıyorsun falan filan yazmayın yorumlara. Yoksa hani videodayken öldüğüm sayıyı gördünüz. Omen haydi Omen. F F vermeyi düşünmüyorlar herhalde bunlar ya. Ay çok vakit kaybedecek ya. Omen geliyor solda solda.
Tek tabanca.
Helalsin.
Bu iyiydi işte.
Evet beyler, son sayımızı alıp
Son sayı.
Savaşı da kazanıyoruz ona göre.
gidelim.
Hadi.
Bunu alayım.
Peki Spike'ı nasıl unuttuk?
Ee, ben buradan değil de şuradan gitmek istiyorum.
Arkandayım.
Gidelim bakalım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Hadi be, nasıl vuramadım onu ya. Neyse son sayım. Evet, kaybediyorlar. Alırsınız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyor.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ee, yukarıda olabilir. Yukarıda olabilir. Bence dönme. Yukarıda ya, vurursun. Hadi alırsın. Oğlum git git. Burada değil, git. Ya bu adam iyi uğraştıracak bizi ya.
Son otuz saniye.
otuz saniye kuramayacak. Bir tur daha oynayacağız. Veya kurur mu ki? Bilmiyorum ki. Adam önde. Hadi be. Ben dedim sizlere kuramayacak diye.
Ben işlerini bitiririm.
Şöyle Şerif'i alalım. Vandal alacak paramız yoksa Şerif'le oynarız. Şimdi turu bitireceğim arkadaşlar. Hazırsanız turu bitireceğim.
Bu bana lazım. Teşekkür ederim.
Turu bitirmemiz lazım artık. Video da çok uzayacak.
Teşekkür ederim.
Spike'ı da mı alsak? Ne dersiniz?
Izdıraba gerek yok.
Hadi. Son üç kişi kaldı. Evet. Şu an oyuna odaklandım, konuşamıyorum beyler. Kusura bakmayın, çok konuşamıyorum. Evet. Burada kimse var mı? Burada kimse yok. Dönüyorum. Oğlum millet nerede lan? Adam arattırıyorsunuz bana.
Bir düşman kaldı.
Aa, biri kaldı. Bir kişi kaldı. Hadi gel sen de.
Flash bombası.
Helalsiniz.
Saldıranlar kazandı.
Evet, gördüğünüz gibi beyler zaferimizi aldık. Discord'a gelmeyi unutmayın. Haydi bay bay.